Merhaba. Finlandiya medyasının Türkiye'ye duyduğu aşka karşılık vermek için kurduğum Turkin Uutiset kanalından kalbi Türkiye için atan bütün takipçilerime selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Dünyanın ve Türkiye'nin yoğun gündemi yüzünden bazı şeyleri gözden kaçırıyoruz. Bunlardan da bir tanesi pazar günü yapılan İsveç genel seçimleriydi. Hepiniz de biliyorsunuz ki İsveç'in ve Finlandiya'nın NATO üyeliği Türkiye'nin elinde. İsveç'te bir Türk'ün, Konyalı bir Türk'ün kurduğu İsveç'teki yabancıları temsil eden siyasi parti büyük bir çıkış yakaladı. Bu siyasi partinin lideri Mikail Yüksel'dir. Daha önceki videolarımda ben size bundan bahsetmiştim. Mikail Yüksel Konya'nın Kulu ilçesinde doğmuştur. iki bin bir yılında İsveç'e göç etmiştir. İsveç'te tekrar lise eğitimi alan Mikail Bey gene İsveç'te üniversite eğitimini tamamladı. İsveç'e geldiğinde birçok işlerde çalışan Mikail Yüksel kebapçılık yaptı, fabrika işçisi olarak çalıştı, taksi şoförlüğü yaptı, bilgisayar teknisyenliği yaptı, kaynakçılık ve lokantacılık yaptı. Mikail Yüksel'in sadece yaptığı işlere bakarak ne kadar başarmak için yoğun çaba gösterdiğini anlayabiliriz. iki bin on dört yılında politikaya atılan Mikail Yüksel, iki bin on yedi yılında Merkez Parti'den milletvekili adayı olmayı başardı. üç senede hızlı bir şekilde yükselen Mikail Yüksel elbette Türk karşıtlarının da hedefi haline geldi. iki bin on sekiz yılında seçim kampanyasını doğduğu ilçe olan Kulu'ya taşıyan Mikail Yüksel, Türk medyasının ve İsveç medyasının dikkatini çekmeyi başardı. Dikkatini çekti. Konya'nın Kulu ilçesinde İsveç vatandaşı birçok Türk yaşamaktadır. Bunu dipnot olarak sizlere vermek isterim. Kulu ilçesinde niye seçim kampanyası yaptı diye soranlar için. Türk karşıtlarının hedefi haline gelen Mikail Bey elbette birçok karalama ile karşı karşıya kaldı. Haksız bir şekilde, hatta kanunsuz bir şekilde milletvekili adaylığı elinden alındı. Çamur atmaların bir tanesi de Türkiye'deki bozkurtlar yani ülkücüler ile ilişkilendirilmesi, bağı olduğunun iddia edilmesi. İskandinav ülkelerinde Türkiye'de faaliyet gösteren milliyetçi partiler ırkçı parti olarak tanımlanıyor. Bunu da gene bir dipnot olarak sizlere aktarmak isterim. Partisinden atıldıktan sonra Mikail Yüksel mücadeleyi orada bırakmadı. Mücadelesine devam eden azimli Mikail Yüksel yeni bir parti kurdu. Bu partinin adını da Nyans Partisi verdi ve İsveç'te yaşayan etnik kökenlileri etrafında toplamayı başardı. İsveç'te yapılan seçimlerin sayımları, oy sonuçları biraz geç geliyor. Yurt dışındaki İsveçlilerin oyları bekleniyor. O yüzden pazar günü yapılan seçimlerin sonuçları daha yeni yeni kesinleşmeye başladı. Bu sonuçlara göre Mikail Yüksel'in kurduğu Nyans Partisi büyük bir çıkış yakaladı. elli dört seçim bölgesinden yüzde ondan fazla oy almayı başaran Nyans Partisi, İsveç'in büyük şehirlerinden ise bunlar Malmö, Stockholm ve Göteborg'tur. Bu seçim bölgelerinden ise de alınan son haberlere göre yüzde yirmiden fazla oy almayı başardı. İsveç seçimlerini aldığımız haberlere göre sağ blok kazanmak üzere, sol blok ise sekiz yıldır sürdürdüğü iktidarı kaybetmek üzere. Tabi böyle olunca da karalamalar şimdiden başladı. Hatta Finlandiya'dan bile başladı diyebiliriz. Bir köşe yazarının yazdığı yazıda bunların ispatı olarak sayılabilir. Kendisini etnik kökeni Kürt olarak tanıtan köşe yazarı aynı AK Parti'nin iktidara geldiği zamanlardaki gibi, o anlar aklımız gelmeden edemiyorum, karalama ve korkutma kampanyalarına başladılar. Belki gençler bilmez Türkiye'deki o karalamaları. İrtica geliyor, kadınlar şöyle haremlik selamlık yapılacak, kadınlar evden çıkamayacak, herkes camiye gitmeye mecbur kalacak gibisince korkutmalarla yenmeye çalıştılar diğer siyasi partiler iktidara gelen partiyi Türkiye'de. Aynısı da burada oluyor. Anlaşılan taktik aynı. Mikail Yüksel'in söylemlerini, seçim söylemlerini kendine karşı kullanmaya çalışılan bu karalamalardan bir tanesi şöyle. Camilerde imamların eşcinsellik haramdır diye vaaz vermesine izin verilmelidir. Farkında mısınız? Hem özgürlük derler, hem din özgürlüğü derler, hem fikir özgürlüğü derler ama onun gibi söylersen fikir özgürlüğüdür. Dine de saygı yok, kültüre de saygı yok. Bunu nasıl çevirdiklerini siz de anlayabilirsiniz. O kişi öyle inanıyorsa senin saygı göstermekten başka yapacak bir şeyin yok. Hepiniz bilirsiniz İsveçli karikatürist Lars Vilks'in İslam karşıtı karikatürlerini ve sanmıyorum ki hiç kimse bu karikatürleri savunabilsin veya sanat eseri diyebilsin. Bu köşe yazarına göre merhum, bakın merhum diyor, merhum Lars Vilks'in karikatürleri yakılmalıdır söylemini dikkat çekiyor Mikail Yüksel'in. Bu yazılar da, bu karalamalar da gösteriyor ki İsveç artık değişimin eşiğinde. Eski İsveç gitti, yeni İsveç geldi. Şunu da dipnot olarak sizlere aktarmak isterim. İsveç'te sokak suçları yabancı etnikli insanların oturduğu bölgelerde pik yapmış durumda ve sekiz yıldır iktidarda bulunan sosyal demokratlar bununla bir şekilde başa çıkamadılar. Başa çıkamayınca da onlarla işbirliği yapmaya gittiler ama o da fayda etmedi. Bu seçimleri kaybettiler. Finlandiya'da yayınlanan köşe yazısında İslami eğilimli İsveç ve bu parti tehdit olarak görülüyor. Elbette nereden baktığınıza bağlı konuya. Eğer siz onların karşıtıysanız tehdit olarak görürsünüz. Onlarla yaşamayı bilmezseniz, istemezseniz, kendinize benzetmeye çalışırsanız sizin için tehdittir. Aslında sorunların odağı yabancı düşmanlığı ama sağ partiler gene iktidara geldi. Sebebi ise bu sol partilerin, kendilerini sosyal demokrat diye adlandıran partilerin suçu. Çünkü bu sorunları çözmekten çok daha karmaşık hale getirdiler. Ve şimdi sağcı partilerin iktidara gelmesi de bu olayı maalesef çözmüyor. Altında yatan sebep İsveç'tekilerin, İsveçlilerin ırkçı uygulamaları, yani ayrımcı uygulamaları, İsveç'teki etnik kökenlilerin kötü şartlarda yaşamaları, entegrasyon sorunlarının olması, bunları başaramamaları ve ülkenin politikasında görmezlikten gelinmeleri. Bunu da birkaç daha çok sesi çıkan, yasa dışı sayılan terör örgütlerinin uzantılarıyla yapmaya çalışmaları, bunu bu şekilde çözmeye çalışmaları sekiz yıllarını heba etmiştir diye tahmin ediyorum sosyal demokratların. Böyle olunca da, dışlama politikası olunca da Mikail Yüksel Bey'in başına gelenler gibi herkes kendisi kutuplaşıyor, kendine benzeyenlerle bir araya gelmeyi seçiyor ve nitekim de böyle olmuş. Şimdi böyle olunca ve karşısındaki kutup güçlenince de tehdit olarak bakıyorlar aynaya bakacaklarına. Bir sonraki genel seçimlerde ya da yerel seçimlerde Mikail Yüksel'in kurduğu Nyans Partisi'nin çıkışına devam edeceğini tahmin ediyorum. Bir ateşi yaktı, tetikledi, meşale yandı. Bunu söndürmek için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar ama başarmaları mümkün olmayacak. Çünkü sekiz yıl boyunca, bunun daha öncesi de var elbet, ben sosyal demokratları göz önüne alarak konuşuyorum. Sümen altı ettikleri sorunları etnik Sorunları zorla çözmeye çalıştıkları sorunları karşılarında buldular. Hem de daha kuvvetli olarak. Tabii onlara göre sorun. Finlandiya'da İsveçlerden geri kalır değil. Sadece geriden İsveç'in politikalarını izlemeleri. Ama İsveç önden gittiği halde İsveç'in yaptıklarından ders çıkarmayan bir Finlandiya yönetimi olduğunu düşünüyorum. Kanunlarla burada her şeyi halletmeye çalışıyorlar. Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler. Kanunlarla burada her şeyi halletmeye çalışıyorlar. Kısaca mış gibi yapıyorlar. Kanunlara göre herkes eşit, yabancıların entegre olma olanaklarını sağlamışlar, yardım ediyorlar ama oradaki koydukları memur veya o kişi o işi yapabilecek kapasitede biri değil. Ayrımcı olan bir kişiyi, yabancı olan bir kişiyi o görev başına korsanız o projeden, o kanundan başarı bekleyemezsin. Bunu bütün Fin hayatına, bütün ülke çapına yaymanız gerekiyor. İş hayatı da dahil buna. Kanunlarla demişler ki herkese eşit davranacaksın iş başvurusu yapana. Ama senin isminin Ali olduğunu görünce sen istediğin kadar dünyanın en iyi okullarını bitirmiş ol. Hemen eleniyorsun. Bunu da kimse kontrol edemez. Yani kanunlar mış gibi yapılıyor. Uygulamalar maalesef burada da yok. O da mış gibi oluyor. Görünür mecbur şeyleri yapıyorlar ama görünmeyen, yapmak istemedikleri şeyleri çok güzel gizliden yapıyorlar. Zaten Finlandiya'da gizli ayrımcılık var diyerek de güzel bir terim üretmişler. O terimi daha güzel başka bir cümlenin, kelimenin tanımlayabileceğini sanmıyorum. Bir türlü de anlamış değilim. Artık şimdiki sosyal demokratlar artık sosyal demokrat olmaktan çıktılar. Sanki roller değişti. Liberaller sosyal demokrat oldu, sosyal demokratlar liberal oldular. Finlandiya'daki Sosyal Demokrat Parti Avrupa Birliği'nde kendini ispatlayabilmek için kraldan çok kralcı oluyor. Özellikle yöneticilerinden bahsetmek istiyorum. Şimdiki Sanna Marin sosyal demokrat olduğunu kimse bilmez ama Sanna Marin'in o parti videoları, rock konserlerine gidişiyle herkes bilir. Sosyal demokratların işçilerin haklarını savunmaktan uzaklaştılar. Bu şimdi olan bir şey değil, yıllardır olan bir şey. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri ben bunu gözlemliyorum. Buranın Cumhurbaşkanı Tarja Halonen idi. Kendisi de sosyal demokrattır. İki dönem Cumhurbaşkanı oldu, Dışişleri Bakanı'ydı, Avrupa Birliği'nde ülkesini temsil etti ama Sosyal Demokrat Parti'den daha çok Sağcı Parti, Liberal Parti gibi uygulamalar ve kararlar verdi ve bu hala daha devam ediyor. Türkiye'ye bunu getirirsek Türkiye'deki solcu partiler rollerini AK Parti'ye nasıl kaptırdılarsa, dünyada bir şeyler oluyor ama eksen kayıyor, eksen kayıyor diyen kişilerin kendi eksenleri kaymış, bunu mu gizlemeye çalışıyorlar? Umarım Türklerin sesi daha çok duyulacak. İsveç'te meşaleyi ateşlediler. Şimdi sıra Türk Devletleri Teşkilatı'nı Türk Devletleri Birliği haline getirmekte. Tahmin ediyorum ki dünyanın dört bir tarafından, özellikle Avrupa'dan da birçok Türk tetikte bekliyor. Bir işaret bekliyor. O zaman işte bu Türk karşıtları için söyledikleri söylemler anlam kazanıyor. Bizim için büyük tehdit bunlar söylemi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.